Kansai Havalimanı'na indim. Bu sefer geri dönüş yok yani. Havalimanına indiğimde her şey bir anda değişti. Nasıl değişti? Diyorlar ki Japonya'ya girmek çok zor. O zamanlar da aynı böyle şeyler vardı. Ama yine de bir panik oluyorsun. Havalimanına indim, böyle bir her şey değişti ya. Nasıl diyeyim size böyle bir kendimi bir oyunun içinde buldum böyle. Atatürk Havalimanı'ndan gelmiştim ama bu havalimanı daha böyle modern mi geldi? İnsanlar sakin, yani kalabalığın içerisinde bir huzur vardı. Direkt indim. İlk hissettiğim bu. Huzur ve telefon falan da çalışmadığı için gümrük kontrolünden geçtim işte. Pasaportumu verdim. Kapı diyorlar. Belki görmüşsünüz. Kapıdan geri çevrildi falan, öyle tabirleri duymuşsunuzdur. Ya bu kapı, benim hayalimdeki o kapı inanın böyle bir siyah, büyük böyle bir demir kapı gibi böyle bir kapıydı. İnanmazsınız buna. İlk yurt dışı deneyimim Japonya değildi ama Japonya ile ilgili anlatılan hikayelerdeki kapı hikayesi büyük, şöyle bir siyah bir kapı var. Orada kötü bir adam var ama hiç öyle bir şey değildi yani. Normal pasaport kontrolünün yapıldığı bölüm yani. Bana dedi ki kameraya bakar mısın dedi. Retina taramamı yaptı. Evraklarımı kontrol etti. Welcome to Japan dedi. Ama dil bilmiyorum. Daha henüz beni karşılamaya gelecek insanlarla karşılaşmamışım. Onlar arındırılmış bölgedeyim yani henüz. Ya bana bir şeyler diyorlar, silah resmi falan göstertiyorlar. Oğlum dedim, ne oluyor? Valizlerimi almadım henüz daha. Böyle yapıyor, böyle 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 böyle, valizde silah var mı diyormuş bana. Ya ben